Finansal zihniyet ve para psikolojisi konusunun ikinci adımında zengin ve fakir zihniyet arasındaki farkları inceleyelim demiş. Bir tablo vermiş. Bu tabloda işte fakir zihniyetin ve zengin zihniyetin, e, söylemlerini, inançlarını listelemiş. Yine ekranda göreceksiniz bunu. İşte fakir zihniyette para kazanmak çok zor derken zih-, e, zengin zihniyette para kazanmak için değer yaratmalıyım diyormuş mesela. Ya da yatırım risklidir, para kaybedebilirim derken bir taraf, diğer taraf riskleri yönetirsem para benim için çalışır diyormuş. Bir taraf iyi bir maaşım olsa yeter derken ki hatırlayın bize ne öğretiliyordu? Güvenli bir iş, sigortalı bir iş öğretiliyordu. Dolayısıyla bir taraf bunu derken diğer taraf birden fazla gelir kaynağım olabilir, birden fazla ka-, gelir kaynağım olmalı diyormuş. İkinci adımla ilgili de bize bir ödev vermiş. Kendinde fakir zihniyet düşünceleri fark ettiysen bunları zengin zihniyetle değiştir demiş. Yani bu fakir zihniyetteki inançlardan sahip oldukların varsa bunların karşısında olanlarla kendini güncellemen gerekiyor. Bunları tekrar etmen, bunları, e, söylemen, kendine bunları öğretmen gerekiyormuş. Bunu bir ödev olarak vermiş. Burada yine ben kendi notlarımı alacağım. Siz de kendi notlarınızı alabilirsiniz. E, kendinizde fark ettiğiniz bu zihniyetleri doğrularıyla değiştirme egzersizleri yapabilirsiniz. Ve örnek vermiş bu ödevle ilgili. İşte örneğin para kazanmak zor diyorsan bunu para kazanmak için doğru bilgiye ve stratejiye ihtiyacım var şeklinde değiştir. Kendine bunu söyle, kendini bu konuda, bu inancı kazanmak konusunda eğit demiş.